Çılgınlar gibi sevişiyor. Birbirimize doyamıyorduk Aslı. Aman Tanrım. Ne ateşli bir kadındın. Ama hafızan gitti gideli. Neden kendini benden mahrum ettin ha?
Demek çok ateşli geceler yaşadık ve ben sana aşıktım.
Çılgıncasına.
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 Yalancı.
Yalancı.
Yalancı!
Aslı ne oluyor ya?
Sen benim evime gelip kiracı olarak yerleşmedin değil mi? Onca zamandır banyo küvetinde yatıp duran da sen değildin. Benim aileme, senin halana söylediğimiz yalanlar yüzünden evlilik numarası yapmıyorduk, öyle değil mi? Git evimden. Bu iş bitti. Al pılını pırtını, hemen çık git evimden.
Ya bir dakika kızım ya, bir dakika ya.
Ne?
Tamam gidiyoruz.
Git. Bir daha gözüm görmesin seni.
Ne oluyor ya?
Bu sitenin önünden bile geçme. Ya da çalıştığım yerin, mahalleme bile girme, tamam mı?
Yok ya, şehrin yarısını yasakla o zaman bari.
Evet, evet, evet.
Ha?
Seni bu şehirde istemiyorum. Hatta bu ülkede istemiyorum.
Ya git işine be. Ne olur Allah aşkına hiç olmazsa hayatta kalayım bari. Fotosentez yaparım.
Hayır.
Tamam hemen öleceğim. Öleceğim vallahi söz. O zaman eşyalarımı da çıkarıp atmana gerek yok. Çünkü ölecek olan biri ne giyebilir ha? Ölüyüm ben, ölü. Bunları mı giyeyim yani? Ölüyüm. At bunları buraya.
Konuşma be.
Tamam. Bağırıp durma ya. Gidiyoruz işte. Gidiyorum.
Çek git.
Ne var ya?
Canım bağırmak istiyor kardeşim. Bağırmak istiyorum ya. Ona da mı karışacaksın? Bana iyi geliyor.
Bak.
Al.
Hayatım. Issız bir yere gidelim. Orada istediğin kadar bağır. Şimdi bu ayıp oluyor yani. Bak evde insanlar var. Hala var. Hayriye var. Ya rezil oluyoruz ya.
Seninle aynı evde kalamam. Pis yalancı. Ahlaksız. Sapık. Tecavüzcüsün sen. Tecavüzcü. Senin gibi sapıkla aynı evde kalamam. Anlaşıldı mı?
Tamam. İtiraz etmiyorum Aslı. Gidiyorum diyorum. Hala konuşuyorsun.
Ya çık git o zaman.
Bağırıyorsun ya. Hadi abicim. Hadi. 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 Gel. Kendine iyi bak. Görüşürüz abicim.
Dur hop. Nereye gidiyorsun?
Ölmeye. Benim bir an önce Yeşim'e veda etmem lazım.
Hayır canım. O kıza veda edemezsin. Sen uzaktan bile göremezsin onu. Yasaklıyorum.
Ölüyoruz kızım. Hala kıskançlığın ne alemi var ya?
Yok yok, dur şimdi sen bir dakika. Şimdi ben iyiyim. Bağırdım, rahatladım, çok iyi geldi. Böyle içim ferahladı.
Ne yapayım yani? Ne yapayım?
Ölme. Yaşa, yaşa, yaşayabilirsin.
<laughs> Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Bir gün hayatımı sana borçlu olacağımı biliyordum.
Hatta gitme. Otur. Otur.
Sen ciddi misin?
Şimdi ben ağzıma geleni söyledim ya. Böyle birden içime bir ferahlık geldi. Nane şekeri yersin de için rahatlar ya böyle. Oh.
Kalbimi kırdım, faydası yok ki. Kalbim kırıldı, kalbim.
Sen hem tecavüzcü ol hem kalbin kırılsın. Hassas tecavüzcü. O da çok dağıldı, şu gömlekleri falan yerleştir. Buruşuyor sonra bunlar. Topla şunları. Ben bir kahve içeyim. Nane şekerli kahve gibi çok iyi gelecek. Ben dönene kadar her şey yerli yerinde olsun.
Emredersiniz hanımefendi.
Ne işiniz var sizin burada? Bizi mi dinliyordunuz?
Ah, sizi dinlemek için buralara gelmek gerekmiyor Aslı'cığım. Uykumuzdan sıçrayarak uyandık. Allah bilir komşular bile uyanmıştır.
Hadi ya. O kadar mı çok bağırdık?
Ah, Eren'in sesini hiç duymadık. Ama senin sesin savaş borusundan farksızdı vallahi.
Olabilir. Allah Allah. Kocama bağırdım. Bağırabilirim değil mi kocama? Bütün kadınlar yapıyor bunu. Kadınların en doğal haklarından biri kocalarına bağırmaktır. Aa, sen kocalarına yapmaz mıydın yani?
Kocalarıma mı?
Ha?
Ha, tabii canım. Fırsat buldukça yapardık tabii.
Ha? Ben de fırsatını buldum, yaptım işte. Çok da iyi geldi. Ah! Birden kendimi kuş gibi hafiflemiş hissettim. Şimdi çok daha iyi anlıyorum ki bir evliliğin devamı için karı koca kavgaları şart. Bir çeşit spor oluyor.
Ha.
Bir kere enerjini tüketiyorsun. Rahatlıyorsun. Ah, boşalıyorsun.
Aa, bana sorarsan bu dediklerini yapmanın daha bir zevkli şekli var Aslı'cığım ha?
Ben bundan hoşlanıyorum, tamam mı?
Ha.
Zevk benim, koca benim. Ben bağırmaktan hoşlanıyorum, kavgadan hoşlanıyorum.
Ha. Olur.
Bak gene sinirlenmeye başladım.
Tamam.
Kavga etmeyeceğim. Kahve içeceğim.
Tamam.
İstiyor musun?
Yok.
Kahve. Kahve içeceğim.
İşe bak ya. Bağırıp çağırıyor, çekip gitmemi, hatta ölmemi emrediyor. Ben de onun odasını topluyorum ha. Niye, neden? Bunları yapıyorum. Çünkü suçluluk kompleksi. Çünkü gerçekten niyeti bozduk abi. Tam hafızasını kaybetmişken böyle kaybetti, biz götürecektik kızı. Plan yaptık bir de bunun için. Lan erkek milleti değil mi? Hepimiz aynıyız vallahi. Irz düşmanıyız biz ya. Sapığız.
Evdeki son gecem.
Seni arayacağız Hayriye.
Ben de sizleri arayacağım. Hele Kaan'ı.
Hiç sormayın. Hatırladıkça burnumun direği sızlıyor. Ne tatlı çocuktu değil mi?
Aa, tamam. Böyle acıklı şeylerden söz etmeyin. Hayriye gel seni bir daha öpeyim. Biz sabah geç kalkarız. Herhalde biz uyurken sen gitmiş olursun.
Gazeteye ilan veriyor muyuz Meliha?
Elbette. Yoksa nasıl kiracı bulabiliriz? Ama bak, geçen seferkini sen kaptın. Bu defa sıra bende. Öyle adamı görünce hemen üstüne atılma.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu defa yaşını başını almış birini bulalım.
Neden? Zaten biz yaşlıyız. Ne yapacağız ihtiyar adamla? Şöyle genç, yakışıklı birini bulalım da baktıkça gözümüz gönlümüz açılsın.
Öylesini nasıl olsa ahu elimizden alır. Ama yaşlıya bakmaz.
Ah, gençken hiç bilemedik o günlerin kıymetini. O tazecik bedenlerimizin kıymetini. Yıllar rüzgar gibi geçti.
Bak aklıma ne geldi Meliha. Görme özürlü birini bulsak?
Deli misin canım? Ne yapacağız elin körünü? Bu da nereden çıktı?
Meliha, bu dahiyane bir fikir. Gözleri ileri derecede bozuk bir adama kendimizi 25 yaşında diye yutturabiliriz. Nereden anlayacak gerçek yaşımızı?
Anlaşılır mı sence?
Anlaşılmaz, anlaşılmaz. Başkalarına soracak hali yok ya. Bu hatunlar kaç yaşında aslında diye. Zaten böyle bir numara yapacağımız adamın aklına bile gelmez. Yaşasın Meliha. Biz yeniden genç oluruz böylece. Senin 27, benim 25 yaşımda olduğumu söyleriz.
Yo, sen 27, ben 25. Madem ki sıra bende.
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey kadınım.